Şişman, kısa boylu adamın saçları darmadağınıktı. Belli ki günlerdir tıraş olmuyordu. Dişleri sapsarıydı. Kısacası kendine bakımdan eser kalmamıştı. Ümitsiz bir ses tonuyla hekime, "Beni bu dertten kurtarın, size varımı yoğumu vereceğim" diyerek söze başladı ve arabasının anahtarını hekime doğru masanın üstüne koydu. İlk teklif ettiği şey oydu. Kırklı yaşlardaki adamın şikayetleri uykusuzluk, zaman zaman ortaya çıkan çarpıntı atakları, hemen sürekli ter içinde olma ve titremelerle özetlenebilecek haldeydi. Sürekli çocuklarının, eşinin ya da kendisinin başına her an bir şey gelebileceği korkusunu taşıyordu. Şöyle bir bakıldığında tablo yaygın anksiyete bozukluğu ve zaman zaman yaşanan panikler şeklinde özetlenebilirdi. Doğrusu oldukça sık rastlanan bir haldi. Tedavisi hemen her hekim için kolayca planlanabilirdi. Fakat adama verilmedik ilaç, denenmemiş doz kalmamıştı. Şikayetler gram gerilemiyordu. Gitmediği, bilmediği hekim bulunmuyordu adeta şehirde. Yıllar geçmiş, artık literatürde sözü edilen hekim satın alma faslına geçmişti. Sıklıkla hekim değiştiriyor. Tavsiye edilen her ne ise kendi yorumunu eklemeden duramıyor, ilaç ekliyor, çıkarıyor, dozlarla oynuyordu ve tabii bir türlü sonuç alamıyordu. "Biliyor musunuz," dedi, "bu doktor milletine hiç güven olmaz. Hepsi de para düşkünü ve bencil. Hastalarını hiç düşünmezler. Daha hastayı görür görmez reçeteyi dayarlar. Hastanın yüzüne bile bakmazlar" sözleriyle devam etti. Daha üçüncü seanstı ve konuştuğu kişi bir hekimdi. Hekim sordu. "Peki bana neden geldiniz?" "Bir de sizi denemek istedim. Doğrusu pek ümidim kalmadı" diyerek yanıt verdi. Oldukça sinir bozucuydu. Ama içtendi hiç olmazsa. Hekim bu içtenliği hissetmiş, hastaya yardım eli uzatabileceği bir alan yakalamak için son bir hamlede bulunmak istemişti.
Adam makine mühendisiydi. İyi bir eğitime sahipti. Özel bir imalathanesi olduğunu söylüyordu. Söylediğine göre araçların bazı aksamlarını üretiyordu. Hangi aksamı ürettiğini sordu doktor. Kaçamak cevap verdi bu soruya. Hekimin merakı daha da arttı. Kısa süren bir köşe kapmacadan sonra nihayet anlaşıldı ki arabalara fren tesisatı yapıyordu. Üretim tamamen yasa dışı, kontrolsüz ve fason nitelikteydi. Hekim dehşet içindeydi. Tam insan hayatıyla ne kadar kolay oynandığını düşünürken hasta hekime ertesi seans çantasından bir paket çıkarıp uzattı. Hekimi mutlu edeceğinden gayet emindi. "Size ürettiğimiz mallardan birini hediye getirdim," dedi. Doktor nazikçe bunu kabul edemeyeceğini, çünkü güvenilir bulmadığını ve üretimi hiç onaylamadığını söylerken hasta, "Bakıyorum doktorluk bitti, ahlak hocalığına başladınız," diyerek sözünü bıçakla kesti. Hekimin ne söyleyeceğini şaşırdığı meslek hayatının nadir anlarından biriydi. Acaba polise bildirmeli miydi? Adam sanki hekimin aklından geçenleri duyar gibi, "Hiç onları düşünmeyin," dedi. "Emniyettekiler beni tanırlar ve güvenirler. Üstelik ürünlerimizden eminiz ve bugüne dek hiç şikayet almadık," diyerek devam etti. Hekim sessizdi. Adam ürkmüş gibiydi. Bu konuşma tonundaki hafif yükselmeden belliydi ama tehditkar seviyeye varmıyordu. Bir sonraki seansta hastanın gece gündüz aslında polis korkusu yaşadığı ve yaptığı işten hiç memnun olmadığı anlaşılacaktı. Korkuyordu, hem de çok korkuyordu. Ya birinin başına bir şey gelseydi ne yapardı? Derinlerde bir yerde vicdanı sert bir şekilde onu pençesine almıştı. Fakat öte yandan para tatlıydı. Aslında uzun sözün kısası, hekimlere atfettiği bütün sıfatlar kendisinde fazlasıyla mevcuttu. Vicdan, para hırsı, beceriksizlik vesaire. Hasta ruhsal dünyasını hekimlere sanki bir ayna gibi yansıtıyordu. Çok detaylı sorgulamalardan anlaşıldı ki babası ona sürekli sen insan olamazsın diyen bir otoriteydi. Çok yaramazlıkları bulunuyordu fakat babanın gözüne girmek ana hedefi olmuştu oldu olası. İyinin iyisi olamamıştı ama şimdi kötünün iyisi olmayı gayet iyi başarmaktaydı.
Hekim hastaya çok düşük bir başarı imkanı teklif etmekle işi sürdürdü. Sizinle ilgili başarı şansımız gerçekten beklediğinizden daha az olacak gibi, dedi. Bu açık sözlü duruş hastanın her manipülatif davranışında ısrarla tekrarlandı. Dışarıda buluşma isteği gibi pek çok sınır tanımaz davranışlar anlayışla karşılandı ama asla prim verilmedi. Uzun ve yorucu aylardan sonra hasta diyete ve spora başladı. Kısa zamanda epey bir kilo verdi. Dişlerini temizletti. Günlük bakımına azami özen göstermeye gayret etmekteydi. Şimdi de hekimin gözüne girmeye çalışıyordu sanki. Bu kez iyinin iyisi olmayı hedefleyecekti. Duygusal iniş çıkışları ve panikleri ise ilaçlarla büyük ölçüde kontrol altına alınacaktı. Hekim hastasına saygı duyacaktı, sevecekti. Zira adam fason mal üretimini tümüyle terk edecek, yasalara uygun karoser imalatına geçecekti. Vicdan rahatlamış, gece temiz bir uyku hak edilmişti. Hekim hastasının vicdansız mı yoksa tam tersi aşırı katı bir vicdana mı sahip olduğunu düşüne duracaktı. Aradan belki otuz yıl geçtiği halde hala o vakayı zamanında polise bildirmeli miydi bilemeyecekti. Bir türlü karar veremeyecekti.